Gökyüzünde kara kara bulutlar. Başımıza nereden geldiniz? Bizler konuk severiz ama düşmanları sevmeyiz. Cihanın tarihi vatanı uğrunda senin kadar kanını döken bir millet daha göremez. Senin kadar kimse kendi vatanına sahip olmaya hak kazanmamıştır. Bu vatan senindir ya da hiç kimsenin. Çanakkale'deki askerlerimiz güneşe, fırtınalara, soğuk ve yağmura karşı korunmasız siperlerde toz ve çamur içinde günler geçiriyor. Fakat dünyanın bütün vasıta ve imkanlarına sahip düşmanlarıyla arslanlar gibi dövüşüyorlar. Bu ne sessiz, bu ne gösterişsiz bir vatan sevgisiydi. Allah adını tekrarlayarak düşman üzerine atılıyorlardı. Düşmanı da onlara hayrandı. Küçük yaşta cepheye giden gençler vardı. Daha oyun çağındaki bu gençler sokak aralarında top oynayacakken burada savaş toplarının sesleriyle irkiliyorlardı. Onların futbol topları yoktu. Çaputları birbirine dolayıp benzer bir top yapmışlardı belki. Kim bilir onunla da kaç kez oynama fırsatı bulmuşlardı. Sahi en büyük eğlenceleri neydi? Gökyüzünde sanılan uçurtmaları olmuş muydu? Gece yattıklarında neyin hayaliyle uyumuşlardı? Hayal kurmaya fırsat bulmuşlar mıydı? Bugünkü rahatlığımızı borçlu olduğumuz onlar, babaları cephede olduğu için bir şeyler istemek şansına sahip değiller. Ve bir gün hepsinin üstüne görev düştü. Vatan için ölmek! Tereddüt etmeden gittiler. Öyle güzel, öyle güzeldi ki gittikleri yerler. Gittiler ve bir daha geri dönmediler. İstanbul Erkek Lisesi öğrencileri gibi. Çanakkale'de verdikleri mücadele unutulmaz. İstanbul Erkek Lisesi öğrencilerinin verdiği mücadele, İstanbulspor'un renklerinin sarı siyah oluşunun nedenini de anlatır bize. Aslında sarı siyah bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşları'nın bir bakıma simgesi. O yıllardır ise Karaköy'de bulunuyor. Cepheden dönen yaralı öğrenciler servise dönüştürülen okullarında tedavi ediliyorlardı. Okulları o yılın hastane rengi olan sarıya boyandı. Tedavisi biten öğrenciler de Çanakkale'ye geri dönüyorlardı. Çanakkale Savaşı her safhasıyla bir destan. Tıpkı bin dokuz yüz on beş yılının Mayıs ayının on sekizini on dokuza bağlayan gece olduğu gibi. on altı on sekiz yaş arasında on bin genç dar bir alanda mevzilendi. Heyecanlıydılar. Aralarından bazıları sessizce Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş durma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana sözlerini mırıldanıyorlardı. Anadolu'nun dört bir yanında olduğu gibi İstanbul Erkek Lisesi de İstanbul Tıp Fakültesi'ne o yıl mezun veremedi. Çanakkale'ye giden hiçbir öğrenci geri dönmeyince daha önce okulun duvarları ile birlikte sarıya boyanan pencere kasaları matemden dolayı siyah boyandı. Savaşın dehşetli anları bize Akif'in şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda mısrasını hatırlatır. Çanakkale'de metrekare başına altı bin mermi düşmüştür. Toplarla delik deşik edilmemiş yer kalmamıştır. Mehmetçik kanı canı pahasına bu toplara ve mermileri göğsünü siper etmiş, mukaddes yerlerini düşmana çiğnetmemiştir. yedi sekiz Mart gece yarısından az sonra sis bastırmış, neredeyse göz gözü görmez olmuştu. İşte böyle bir havada Nazmi Bey'in rehberliğinde Çanakkale'den yola çıkan Nusret Mayın gemisi ışıklarını söndürmüş, kıvılcım atmasın diye ocaklarını bastırmış, yirmi altı mayını büyük bir sessizlik içinde kıyıya paralel olup manevra hattına dik olarak yerleştirmişti. Nusret Mayın gemisi düşmana yakalanmadan görevini başarıyla tamamlamış ve arkasında savaşın kaderini değiştirecek büyük bir iz bırakmıştı. Çanakkale'deki askerlerimiz tüm bu savaşlarda hünerlerini sergilerken Avustralyalı bir albay mektubunda durumu şöyle dile getiriyordu. Türkler gerçekten dürüst savaşçılar. Kahramanlıkları ve cesaretleri tartışılmaz. İşkence, zulüm, şiddet ve tüm iddialar yalandır. Geçen gün yanlışlıkla atılan bir şarapnel sonucunda Kızıl Haç katılarından birini vurdular. Hemen özür dilediler. Ondan önce de yaralılarımıza ilgilendiler. Onları kıyıya bırakıp bize haber verdiler. Buradaki hiç kimsenin Türklere karşı büyük bir düşmanlık beslediğini sanmıyorum. Çanakkale Savaşı'nın dev şahsiyetlerinden birisi de Seyit Onbaşı. Balıkesir doğumlu pehlivan yapılı bir yiğitti. Yeni evliydi. Birinci Dünya Savaşı patlak verince oradan terhis edilmeden Çanakkale'ye topçu er olarak gönderilmişti. Çanakkale Boğazı'nın Rumeli yakasında Kilitbahir denilen mevkide yirmi sekizlik Mecidiye Bataryası'nda Seyit'le birlikte kırk kişi vazifelendirilmişti. on yedi Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de bütün birliklerde yoğun bir faaliyet görülmekteydi. Düşmanın ertesi gün hücuma geçeceği haber alınmıştı. Seyit Onbaşı tarihe geçen o hamlesiyle iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi Ya Allah, Bismillah nidasıyla ateşlemiş, isabet alan gemi Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlarla da denize gömülmüştü. Tek bir yürek, tek bir kahraman bilek kalsa bile ne kadar büyük işler başarılabileceğini bize ispatlamıştı. Vatan için canını hiçe sayan kahraman kadınlarımızdan. yetmişinci alayın simgesi Nezahat Onbaşı, Zeynep Mide Çavuş, Gazi Fatma Çavuş, Mücahide Hatice Hatun ve Nahaliceleri. Savaş, çocuk, genç, yaşlı, erkek, kadın fark etmeksizin topyekun bir mücadeleye şahitlik etmiştir. Çanakkale'de can veren binlerce yiğit Türk evladı gönüllerimizde yaşamaktadır. Kahramanlıklarıyla ve fedakarlıklarıyla göğsümüzü kabartan, vatanımızı muhafaza ve müdafaa eden Çanakkale'nin aziz şehitlerini rahmet ve minnetle anıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Zeytinburnu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Şehla Karakaş'ı tebrik ediyoruz.